MCA World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın ilkinde Pnosan markamızda katılımcımızdı. Evet, şu an Göksel Şahin'le birlikteyiz. Kendisinin görüşlerini alacağız. Göksel Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle katılımınız ve fuarımıza ilk desteğiniz için çok teşekkürler. Gerçekten hem ürünlerinizle hem stand tasarımınızla fuarımıza renk kattınız. Dilerseniz biraz fuardan bahsedelim. Çünkü katılımcı tarafında, ziyaretçi tarafında biraz odaklı ilerlemeye çalıştı fuar. Ölçü kontrol ve otomasyon sistemlerimizin ilki için görüşleriniz nelerdir?
Birincisi böyle bir boyutta bir takım şeyler yaptığınızdan dolayı sizi kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kaliteli bir ortam oluşturmaya çalışmışsınız. Özellikle de kurumları çok iyi seçmişsiniz. Fakat tabii ki gözlemlediği gibi maalesef bir takım sıkıntılar var. Bunu müşterilerimizden de maalesef aldık bu feedback'i. Birinci günün çok boş olması, standların çok az satılır olması, yani yerlerin az satılmış olması. Bunlar olayın olumsuzluğu ama birinci olduğundan dolayı bunlar sizi kesinlikle ve kesinlikle olumsuz etkilemez. İlerleyen zamanlarda eğer devam edilirse çok kaliteli bir ortam yakalanır diye düşünüyorum. Bu ve buna benzer firmaları çoğunluğu bizim ülkemizde bir hayli fazla var. Onları hangi boyutlarda tercih ediyorsunuz katılımcı olarak? Buradan bu şekilde devam etmenizi özellikle sizden rica ediyorum. Ki diğer arkadaşlarımıza da düşüncelerin aynı olduğunu düşünüyorum. Böyle devam ederse de çok kaliteli bir ortam yakalamış oluruz hep birlikte.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Dilerseniz burada sergilediğimiz ürün gruplarından biraz bahsedelim. Ve en çok hangi ürünlerinize ilgi oldu? Biraz onları bilelim istiyorum.
Tabii ki biz yıllar evvel kondoskop üretimiyle başladık.
Aha.
Şu anda kontrol vanası üretiyoruz. Müşterilerimiz de bu ürünlerimize ciddi bir şekilde sağ olsunlar tercih ediyorlar. Tercih edilmemizin en büyük etkenlerinden bir tanesi Türkiye'de az üretilir olması, yurt dışından çok fazla ithal edilmiş olması ve Türk malı olarak Türkiye'de üretilim olması ve müşterimizin Türk malına olan sevgisinden, saygısından ya da bir şekilde sahiplenmesinden kaynaklı. Haricinde basınç düşürücülerimiz de keza aynı durumda. Bu ürünlerimizin ilerleyen dönemlerde daha fazla yaygınlaştırmaya çalışacağız. Şu aşamada on-off vanamıza da başladık. İlerleyen dönemlerde nasip olursa çok daha kaliteli bir ortam yakalamayı planlıyoruz. Müşterimizin sayesinde tabii ki.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Yerli markamız olarak hem ihracat gücünüzle hem ürün gruplarınızla, geniş ürün gamınızla gerçekten hem yerli milli gururumuzsunuz. Onu da belirtmiş olayım.
Çok sağ olun.
O yüzden fuarımıza katılımınız çok kıymetli bizim için. Destekleriniz için tekrar teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
İyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.